Herkese selamlar dostlarım, ben Kripto Süleyman. Bugün tamamen ücretsiz bir yapay zeka uygulamasından bahsedeceğim ve üstelik bunu Facebook yapıyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son zamanlarda yapay zeka çoğaldı ve herkes yapay zekasını üretmeye başladı. Fakat burada Facebook meta nokta A I olarak kendi altyapısını oluşturmadı, Midjourney altyapısını kullanarak ücretsiz bir yapay zeka hizmeti sunmaya başladı. Şimdi gelin birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar meta nokta A I adresine giriyoruz. Buraya girdikten sonra yapmanız gerekenler çok basit. Sadece kayıt olun ve oluşturmak istediğiniz görseli yazın. Örnek vereyim, burada böyle bir ekran açılıyor. Ben artıya bastığım zaman burada medya ekle veya oluştur var. Sol tarafta da oluştur var. Buna basıyoruz oluştura. Bu ekran bize geliyor. Biz daha önceden bir görseller oluşturmuşum, videolar çekmişiz. Şimdi örnek vereyim. Burada boyut seçebiliyorsunuz. Görsel ya da video. Direkt videoda oluşturabilirsiniz veya görsel oluşturup o görseli video haline de dönüştürebilirsiniz. Şimdi biz ilk başta bir görsel oluşturmayı deneyelim. Daha önce benim oluşturduğum bu şekilde görsel ve videolar var. Örnek vereyim ama şöyle bir şey diyeceğiz. Mesela popüler bir araba. Ne olabilir? Lamborghini Diablo C V. Yani oyunlarda gördüğümüz arabalardan. Mesela bana sarı bir Lambor-, Lamborghini araba görseli oluştur. Otobanda hareket halinde olsun. Bunu yazdıktan sonra Türkçe yazabilirsiniz. Hiç problem değil. dokuza on altı yerine istediğiniz boyutu seçebilirsiniz. Ben on altıya dokuz geniş açı seçeceğim. Buradaki estetik kısmını değiştirerek çeşitli görüntüler oluşturabilirsiniz ama asıl bombayı birazdan söyleyeceğim. Şimdi bastım. Hızlı bir şekilde görüntü oluşturacak bize. Ve bu işlemi gerçekten çok hızlı yapıyor. Yani Facebook Meta A I'da bunu ücretsiz sunuyor şu anda. Ben bayağı bir görsel ve video oluşturdum ve bir kısıtlamaya takılmadım açıkçası. Bakın çok güzel bir görsel oluşturdu. Bu arada bunu videoya çevirmek isterseniz direkt animasyon yap butonuna basarsanız direkt videoya dönüştürüyor. Ve bu dönüştürme işlemi beş saniyelik bir video oluyor. Eğer siz bunu uzatmak isterseniz her uzat dediğinizde dörder saniye uzatma yapıyor. yirmi bir saniyeye kadar videoyu uzatabilirsiniz. Mesela bakın ben konuşurken video oluşturuldu bile. Şu şekilde bakın yapılıyor. Mesela burada örnek vereyim, bu fotoğrafa tıkladım. Ben bunun tarzını beğenmedim diyelim. Burada farklı seçenekler sunuyor bana sistem. Diyor ki işte çizgi film formatına getir diyor. Mesela çizgi film yapmak istiyorsunuz. Direkt bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Örnek vereyim, çizgi filme basalım ve size göstermiş olayım. Bu arada videomuz hazır. Bakın videomuz bu şekilde. Gayet iyi, mükemmel hatta. Şimdi burada uzat diyebiliriz. Burada promptu değiştirdikten sonra da uzat diyebiliriz. Şimdi tekrar uzat dersem bu videoyu uzatacak. Bakalım uzattı. Şu anda mesela beş saniye uzat dedik. Burada işleme girmeye başladı arkadaşlar. Sol üst tarafta bakın proseste. Ama bakın arabanın çizgi film halini de oluşturdu. dört tane görsel oluşturuyor bu arada. Bakın bu bayağı güzel. Şöyle bir bakalım tekrar. Yani hepsi birbirinden güzel.
Gayet iyi. Evet. İsterseniz bunu da hareketlendirebiliyorsunuz. Mesela animasyon yap dedim. Onu da animasyona dönüştürelim. Bakın bu arada dokuz saniye olan video, yani beş artı dört saniye olan video geldi. Bakın dokuz saniye burada. Ve video bu şekilde devam ediyor. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Müzik kliplerinde genelde araba videoları çok izleniyor ve bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada değişik stiller var. Bunları da deneyerek öğrenebilirsiniz. Şimdi mesela bu aynı görselin çizgi film halini ürettirdik. Bakalım nasıl olmuş. Şu an daha yeni üretildi. Abi çok iyi değil mi sizce de? Bu şekilde anime bile yapabilirsiniz yani biraz uğraştıktan sonra. Gayet iyi bence. Şimdi mesela videolarımızda kullanacağınız görseller olabilir, kapak fotoğrafları olabilir. Bakın bu şekilde. Mesela ben bunu oluşturdum. Mesela bu şekilde bir adam kahve içiyor şu anda bakın. Görüntü kalitesi falan çok güzel arkadaşlar. Yani videolarda kullanılacak kalitede açıkçası. Başka bir şey oluşturalım. Direkt video oluşturalım gelin. Mesela video dedim. Bu video dediğimiz zaman arkadaşlar isterseniz bir referans görsel yükleyebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki bu görseldeki şu şunu hareketlendir veya şunu koru, şu şekilde olsun diyebiliyorsunuz. Mesela biz yine video oluşturduğunuz zaman burada direkt şey gelmiyor artık. Bakın boyut seçme özelliği gelmiyor. Tekrar Vibes'e girelim. Buradan yeni sohbet diyelim. Bakın burada yeni sohbette oluştura tıkladığınız zaman burada video dediğimiz zaman bakın videoda şey gelmiyor, boyut gelmiyor. Ama bana hemen bir örnek yapalım. Bisiklete binen bir çocuk, maymun diyelim. Maymun görseli videosu yap diyelim. Videosu. Bakalım yapabilecek mi? Ben de merak ediyorum. Böyle şeyleri de tabii ki kısa video olduğu için Reels atıp çok izletenler var. Tabii ki orada farklı yapay zekalar var ama bu ücretsiz. Yani örnek vereyim, belgesel kanalı yapıyorsunuz. Farklı tarih kanalları yapıyorsunuz. Bu tarz bir animasyona ihtiyacınız var arkadaşlar. Diğer sitelerde gerçekten limitler çok kısıtlı ve oluşturmak gerçekten zaman alıyor veya ücret istiyor. Hem görseli hem video oluşturmak gerçekten zaman alıyor. Evet, bisiklete binen çocuk dedik. Bu şekilde dört tane oluşturdu. iki tanesini hareketlendirdik. Bakın şu şekilde oldu. Gayet animasyon şeklinde. Yani bunu yapmak diğer programlarda saatlerinizi alırdı. Bu da çok kısa. Yine burada bisiklete binen çocuk dedik. Bakın. Ufak tefek hatalar var ama bence çok başarılı. Çok başarılı arkadaşlar. Videolarınızda kullandığınız zaman bunlar hiç problem olmaz. Göze batmaz açıkçası. Biraz da tarihi bir şey oluşturalım ve videoyu bitirelim. Örnek vereyim. Burada şöyle yapabiliriz. Prompt yazmanıza da gerek yok aslında. Önce görsel oluşturacağız. Diyeceğiz ki şöyle bunu görseli on altıya dokuz. Bir Osmanlı askeri savaş meydanında elini havaya kaldırmış zafer işareti yapıyor diyelim. Etraf yaralı askerlerle dolu, dumanlı, sisli bir Atmosfer var diyelim. Bakalım yapabilecek mi? Şimdi bazı kelimelerde problem yaşayabiliyor. O yüzden yapmayabiliyor. Bu yazdığımız düz Türkçe bir prompt yani. Bakalım çıkartabilecek mi? Ben de merak ediyorum açıkçası. Şimdi görsel oluşturduktan sonra video haline dönüştürmek gerçekten kolay. Zafer <laughs> işareti yapıyor. Bakın. Yani çok değişik oldu. Şunu bir hareketlendirelim. Bir de şunu hareketlendirelim. Merak ettim nasıl olacak. Burada da bir tane var. Çok fazla hareketlendirmeye de gerek yok açıkçası. Evet, buradan ızgara görünümünü alarak böyle daha detaylı görebiliyorsunuz. Yaptığınız videoları, fotoğrafları daha fazla görebilirsiniz. Bu görünüm daha güzelmiş. Şu köşeden yapıyorsunuz. En azından daha ulaşılabilir. Bakalım. Böyle basit bir video oldu. Bence çok iyi. Gayet iyi. Şuna bakalım. Mesela videolarınızda kullanmak için gayet iyi. Burada zafer bayrağını tutuyor olabilir. İşte değişik promptlar girerek bunları yaptırabilirsiniz. Ben sadece zafer işareti girdim ve bu şekilde oluşturdu. Bu tamamen ücretsiz arkadaşlar. meta nokta A I adresi. Buraya girin. Mail adresinize kayıt olabilirsiniz veya Facebook'la girebilirsiniz. İşlem bu kadar aslında. Bu ve bunun gibi yapay zeka videoları için beni takip etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de hype butonuna basın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.